Nastiye halı yıkamadayız. Sahibi Asım Bey. Şu an bir seneden uzun bir süre kullanımda olan bir cihazı göstereceğiz size. Şu an yıkamış olduğu halı sayısı 5812. Motoru eski bir Gamak, bayağı eski bir Gamak motoru var. Firma bayağı geniş, güzel tasarlanmış, yapılmış. Her türlü araç gereci mevcut. Evet. Şimdi bizim cihazımızın size kısa zaman, uzun zaman düğmelerini göstereceğim. Şu an kısa zamana basıyorum. 1,5 dakika ayarlı. Şimdi uzun zamana bastığımda sıkma süresini ikinci dakikaya alabiliyorsunuz. Birinci zaman 1,5 dakika, ikinci zaman ise 3 dakika olduğu için 3 dakikaya geçiyor. Şimdi tekrar kısa zamana geçiriyorum ki freni beklemeyelim diye. Tekrar 1,5 dakikaya geçirdi. Acil stop. Cihazımız gördüğünüz gibi Makea. Motor 5,5 kW. Sıkma makinesi Paktem'in. 3 tane kayışımız var. Şu an sıkma süresi geriye sayıyor. Sıkma süresi bittikten sonra frene geçecek. Burada ikinci motoru, ikinci sıkmasını gösteriyorum size. İkinci sıkmada balatalı fren var. Evet. 30 20 saniye. Şimdi yumuşak bir fren yapacak. Makea freni direkt güçlü bir şekilde fren yapmıyor. Fren bile ilk başta hızlı başlıyor, güçlü bir şekilde başlıyor. Sonra yavaş yavaş fren gücünü azaltarak sona doğru sesin daha az olmasını sağlıyor. Evet, görüyorsunuz. Şu an fren yapıyor. Sessiz, hiçbir sallanma yok. Gördüğünüz gibi ses yavaş yavaş azalıyor. Fren gücü azaldıkça durduğu an freni kesiyor. Hiçbir ses yok. Evet. Asım abimize teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.